Bugün öğlen sonra itibariyle gezilerimiz çerçevesinde Baskil ilçemize geldik. Burada ilçe başkanımız, il genel meclis başkanımız, il genel meclis üyelerimiz, bütün artık muhtarlarımız özellikle daha artık böyle hava sıcak olduğu için parti değil de böyle Baskil'in en eski, en tarihi kahvesinin önünde sonradan yapıldı burası. Güzel oldu. Eskiden daha farklıydı. Buranın önünde belediye başkan vekilimiz de var tabii. Burada bir araya geldik. Baskil'imizle ilgili gerek köylerimizin gerekse konutlarla ilgili bazı problemler var. Onları görüştük. İlgili mercileri de ilettik. İnşallah takipçisi olacağız. Ben her zaman olduğu gibi Baskil halkına, Baskilli hemşerilerimize candan teşekkürlerimi arz ediyorum. Ben hep söylüyorum. Baskil'in bir evladı olarak her zaman bizi bağrına bastılar. Ben de onları hep öyle gördüm. Ben ayırmam zaten 10 ilçemiz milletvekili il genel meclis üyesi veya muhtar değildir. Milletvekili ilin milletvekilidir. Milletvekilini bir köye, bir ilçeye hapsederseniz o zaman milletvekili olmaz. Dolayısıyla hep de bizim kardeşlerimiz, Allah hepsine razı olsun. Gösterdiği ilgi alakadan dolayı da hepsine teşekkür ederim.